Öğrenci dijital etkinlik çizelgesini yerine getirmek için bilgisayar üzerinde bulunan Dijital Etkinlik Çizelgesi adlı klasörü açar. Bu klasör içerisinde etkinlik çizelgesi, zincirleme becerisine ait olan el yıkama becerisinin analizi bulunan PowerPoint sunumu ve sosyal beceri için kullanılacak olan replik amacıyla hazırlanmış olan video bulunmaktadır. Öğrenci etkinlik çizelgesi PowerPoint sunumunu açar. Etkinlik çizelgesinin bulunduğu PowerPoint sunumunu göstereyim. Yapboz becerisi, resim becerisi, boyama becerisi diyebiliriz. Şekil kutusu etkinliği, top oynama etkinliği, oyun hamuru etkinliği, müzik dinleme, el yıkama. Öğrenci sosyal beceri için abisiyle top oynama becerisini gerçekleştirecektir. Bunun için alması gereken repliği video aracılığıyla alacaktır ve sunum üzerinde resmin üstüne tıkladığında
Ben top oynamak istiyorum.
videosunu izleyerek repliğini alacaktır. Aynı şekilde el yıkama becerisi için yine resmin üzerine tıklanacaktır ve sunumlar birbiriyle bağlantılı olduğu için el yıkama becerisinin beceri analizinin bulunduğu sunuma bağlanacaktır.
Musluğu aç. Ellerini suyun altında ıslat. Sol elini pompanın üstüne koy, sağ avuç içini pompanın altına koy ve eline sabun sık.
Şeklinde PowerPoint sunumu bütün beceri analizi basamakları bulunarak sesli ve resimli olarak hazırlanmıştır. Öğrenci sesli komutları ve resimleri takip ederek beceriyi yerine getirebilecektir ve etkinlik çizelgesini gerçekleştirecektir.